KOSGEB'den. KOSGEB desteği binlerce girişimci kadının da umudu olmaya devam ediyor. Niğde'de yaşayan Esra Düzgün de o isimlerden biri. Düzgün hayallerinin peşinden gitti. İşletme sahibi oldu sayın seyirciler. Şimdi atölyesinde dört kadını istihdam ediyor.
Ahşap kesme aletlerini ve lazer çizim makinelerini ustaca kullanıyorlar. Ayda yedi bin ürün üretiyorlar. Niğde'de otuz dört yaşındaki iki çocuk annesi Esra Düzgün, KOSGEB'den destek alarak ahşap atölyesi açtı. Atölyede panolardan tablolara, kalemliklerden saksı standlarına kadar pek çok ahşap ürün tasarlanıyor.
Eşim bu işleri aslında ahşap işleri hobi olarak yapıyordu. Daha sonra biz bu işi neden ticarete dökmeyelim dedik. Ben de o dönem iş düşünüyordum kendime. KOSGEB'den kadın girişimcilerden destek aldım. Projemizi yazdık. Projemiz onaylandı.
Daha önce çivi bile çakmamış kadın girişimci atölyesinde dört kadını da istihdam ediyor.
Biz bu işe evimizin bahçesinde başladık. Evimizin altında iki tane atölyemiz bulunuyor. E, amacımız daha da büyümek, daha sonrasında fabrika haline getirmek, daha çok kişiye istihdam sağlamak, e, hem kazanmak hem kazandırmak istiyoruz.
Hayalini kurduğu işletmeye kavuşan Esra Düzgün, kadın girişimcilere örnek olmanın mutluluğunu yaşıyor.